Merhaba, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Şu anda kimyonu görmektesiniz. Kimyonun birçok kullanım alanı olduğu gibi birçok da ismi mevcut. Avcar denir isimlerinden biri, Acem denir. Kimyonu ya da Acer kimyonu da denebilir. Kemmon isimleriyle de bilinir kimyon. Maydanozgiller ailesinden bir yıllık otsu bir bitkidir kimyon. Yaprakları geniş parçalı, uçları girintilidir. Çiçekleri beyaz veya pembe renkte şemsiye şeklindedir. Meyveleri olgunlaşmadan toplanır ve kurutulur. Seyrek ince tüylü olan meyveleri şifa verici olarak kullanılır. Keskin kokuludur. Özel bir lezzeti vardır kimyonun. Baharat olarak istifade edilir. Mısır'da, Akdeniz ülkelerinde ve Orta Anadolu'da yetişir. Mide ve ağız kokularını giderir. Gaz ve idrar söktürücü, terletici, süt arttırıcı, kurt düşürücü bir baharattır. Kullanım yeri ve şekline geçmeden önce şu bilgi vermemizde fayda var. Bu ifadeleri çeşitli ansiklopedilerden sizin için derledik. Aynı zamanda video altındaki detaylara bunların özetini de geçtik arkadaşlar. Vücut ağrılarını, kulunç ve sızları giderici olarak kullanılıyor kimyon. Vücudun ağrıyan yerleri ve kulunçlar kimyon yağıyla ovulduğu zaman faydası görülüyor. Toprak yeme alışkanlığı olanlar için 10 gram toz kimyon bir miktar sirke ile karıştırılarak macun haline getirilip günde 3 defa birer çay kaşığı yendiği zaman toprak yeme hastalığına bir son verilmiş oluyor. Testis şişlikleri, darbeye maruz kalıp şişen ve kan oturan organlar için 10 gram toz kimyonla 10 gram yonca yaprağı ve gövdesi bir miktar zeytinyağı içine ezilerek lapa haline getirilip şişliklere ve kan oturan yerlere konursa faydası görülüyor. Gaz giderici, mide ve düzenleyici olarak yarım kilo bala 50 gram kimyonla 10 gram anason konup karıştırılır. Günde 3 defa 1-2 kaşık yenirse bu ağız kokusunu gideriyor. Zaten ağız kokusuna bakteriler sebep olmakta. Sandığım kadarıyla kimyon bu bakterilere karşı kalkan oluşturuyor. Gaz giderici, mide ve mide düzenleyici olarak yarım kilo bala 50 gram kimyonla 10 gram anason konup karıştırılırsa günde 3 defa 1-2 kaşık yendiğinde bu ağız kokusunu tamamen giderebiliyor. Ateşi düşürücü ve salya giderici olarak 2 gram toz kimyon 100 cc sirke ile karıştırıp günde 3 defa birer fincan içildiğinde de faydası görülüyor. Nefes darlığı ve bronşitlere karşı yarım kilo çam balına 40-50 gram toz kimyon konup karıştırılıp günde 3-4 kaşık yendiğinde de inanılmaz faydaları görülebilir. Burun kanamalarında bir miktar kimyon biraz sirkeyle karıştırarak buruna tampon yapıldığında da burun kanamasını önlüyor. Yemeklerde kullanılan kimyon hazmı kolaylaştırıp kanın temizlenmesine yardımcı oluyor. Sert et kimyonla çabuk pişip ve ete güzel bir koku veriyor.
Sinir, stres ve gerginliklerde 25 gram kimyonla 150 gram fındık toz haline getirilir. 500 gram balla karıştırılarak macun kıvamına sokulup günde 3 defa bir kaşık yendiğinde faydası görülüyor. Kimyonla ilgili şifalı bitkiler ansiklopedilerden bulabildiğimiz şimdilik bunlar. Video detaylarına da yer verdik. Şifalı Bitkiler kanalına abone olmanızı istiyoruz. Bir dahaki videomuzda göbek nasıl eritilir, hangi baharatlar lazım bundan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.